De ne tuvaletmişsin. Al. Ne diyorsun lan? Al. Oh. Hayır hayır hayır. Al bakalım. Bir git sen de. Ya buraya. Bir de benim kardeşim küçüğe bak. Hazır mıyız? Hadi gidiyoruz. Tamam hadi gidelim. Tuvaletin tipini sikeyim ya. Bu ne? Başka intikamını almadan gitmeyeceğim buradan. Mal gibi surata. Hemen kapıyı açayım. Hemen hemen hemen. Aç. İskeletleri. Bu ne biçim iskelet? Sizin dansınıza bassak mı hadi? Etrafa bak. Fabrikaya bak lan. Ha? Lan? Ne haber, özlediniz mi beni? Hayır. Lan. Kolsuz olmanız. Ben al şunu sok. Lan gözüm. Ha? Lan ordu geliyor. Gel gel. Koş koş. Atlattık. Hadi. Çipi çipi çapa çapa ruri ruri ara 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 tika. Mal mısın oğlum? Niye gelmiyorsun? Senin spini. Koş koş. Koşun. Heh. Lan beni bekleyin, gelin. Versin. Lan dur. Lan al. Kapı kapatma. Al. Sen bir gelsene. Mal mısın amına koyduğumun çocuğu? Kapıyı niye kapatıyorsun? Piço bak. Delirtme beni. Yoksa biz de ölecektik. Neyse. Al size parmak. Sansürlediler ama neyse. Allah'ım ya. Ha? Niye oradan gitmiyoruz ki? Al. Çocuklar Titan'dan geri döndü. O yüzden ona göre hareket edin. Ha? Asiktir geliyor. Gözlerim bozulmadı mı oğlum? Lan bir git sen de. Heh. Aa, silahlarım geliyor. Oh be. Kötünün silahını versene. Oh be.
Bekle çekirdeğini indireyim. Lan. Oha, sonra da hep sanki lan çok rahat hissettirdi. Teşekkürler. Gel gel. Hoppa. Ha? Aga bana da yapsana ya. Yok. Ben sakladım, yapmıyorum. Hadi. Ama bana versene ya. Biliyor musun? Oha, ekibe bak. Ekip güncelleme. Lan. Aga al. Aha. Oha. Hadi gidiyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Ateş.